Bu haftaki konumuz araçtan gelen sesler. Araçtan gelen sesler için ilk önce aracımızı tanımamız lazım. Bu gelen sesler aracın motorundan mı geliyor, dış aksamından mı geliyor, iç aksamından mı geliyor veya alt takımlardan mı geliyor? Ee, bunu bilmemiz gerek. O yüzden iyi dinlememiz gerek gelen sesleri. Buna örnek verecek olursak ilk başta e, motor kısmından bir ses geliyorsa eğer, bu sesi motor kaputunu açın, dinleyin. Bir motordan gelen sesler var. Motorun kendi iç, içerisinden gelen sesler vardır. Bir de motorun dışından gelen sesler vardır. Buna genelde motorun dışından gelen seslerden bir tanesi şarj dinamosu, rulmanlarının sesi. Evet, görüyorsunuz şarj dinamosunun bilyası çok ses çıkarıyor. Bunun bir de yüksek devirde çalıştığını varsayalım. E, sesini tahmin bile edemezsiniz. Bir de yeni rulmana bakalım. Ses yok. Bunlardan ses yapar. Bir de motor kayışı ve motor kayışına bağlı olan klima motorunun bir rulman sesi. Bir de bu arada e, avare kasnak dediğimiz avare kasnaklardaki rulmanların sesi e, genelde gelir. Bir ikincisi motorun içerisinden geliyorsa büyük bir ihtimal üst kapak siboplarda ayarsızlık vardır. E, sibop ayarı şakırtılı sesi geliyorsa siboplar ayarsızdır. E, bir de yatak sesi gelir genelde motordan. Yatak dediğimizde e, motorun krankları, motorun krankından gelen sestir. Krankın etrafındaki e, tutan yataklar aşınır, iz yapar. Bu da yağsızlıktan, yağın kötü olmasıyla alakalıdır. Bu sesler vardır. Motorun haricinde pek e, ses gelmez. Bir, bir de şu vardır. Motordan gelen sesler derken araç yürürken gelen, hareket halindeyken gelen sesler vardır. Bir de hareket etmeden e, rolantide çalıştığında gelen sesler vardır. E, bunları da bahsedeceğim. Yürürken ses geliyorsa, hareket halindeyken ses geliyorsa, kalkışta veya giderken aracınız, örnek veriyorum, aracınız akislerde boşluk varsa ilk kalkışlarda, vites geçişlerinde, dur kalklarda bu ses yapar. Direksiyonda bir silkeleme dediğimiz bir titreme meydana gelir. E, bu da bir sestir. E, bir de hareket halindeyken gelen seslerden sesler varsa teker bilyası olabilir. E, balataya, fren balatasına sürten koruma sacı dediğimiz diskin arka tarafında bulan, bulunan e, saç parçası diske sürter. Evet, bu diske sürttüğü zaman e, çok tuhaf ses çıkarır. Bu da ses yapar. Bir ikincisi şanzımandan gelebilir bu ses. Bu e, şanzıman işi beni aşıyor. Bunun konumuz uzayacak. İkincisi, arabanız önden çekişli değil de arkadan itişli ise e, şaftlarda, şaft istavrozunda, şaft askısından e, ses gelebilir. Bunları kontrol edin. Bir de arka itişli araçlarda diferansiyel dediğimiz bir sistem var. Bunun içerisindeki rulmanlar ses yapabilir, dişler ses yapabilir. Buna bağlı olan akisler, aks dediğimiz yani aks ve ucundaki e, rulmanlar. Bir de aracın dış aksamından gelen sesler var. E, biz buna alt takım diyoruz. Bunlar da çukurlara girildiği zaman e, kasislerde, e, çukurlara ve kasislere girildiğinde ses yapan aksamlardır. Bu aksamlar da genelde e, rot başı, rotil, denge kolları, Z rotlar, amortisör başlıkları, amortisörler, helezyon yaylarının gövdeye sürtmesi. E, bunlardan dolayı da araçtan gelen sesler vardır. Bunlara da Kulak verilmesi gerek. Ee, bunun haricinde tabi bunları belki siz yapamayabilirsiniz. Bunun güzel bir life, otolifine kaldırıp e, alttan bir mancınık yöntemi, yani levye ile bir tornavida yöntemiyle e, bunlardaki boşluklar e, gözle görülebilir. E, bunlar tamircilerin yapacağı iştir. Eğer evinizde kirkonuz, e, takım aletiniz varsa bunları siz de yapabilirsiniz. Araçtan gelen sesler konusunda bir de kaporta aksamında vardır. Kaporta aksamında ise e, içeriden gelen sesler, bir de dışarıdan gelen sesler. Yine göğüs kısmında içeriden gelen seslerde göğüs kısmında direksiyonun altındaki plastik aksamlardan olabilir. Koltuk vidaları gevşemiştir. Koltuğun kızaklarında, e, plastik fiberlerinde boşluk yaparsa buradan sesler gelir. E, kapılarda, menteşelerde boşluk olduğunda, kapı kilitlerinin ayarsız olduğunda, e, stabilize, stabilize yollarda geçerken e, aşırı derecede içeriye gürültü verir. Bu dış aksama girer. Bunun haricinde e, zırıltılar olabilir titreşimden dolayı. Bunlar artık e, sizin gözlemem, gözlemlemeniz lazım. Motor takozlarında e, arızalanma, yırtılma, kopma olursa motorda e, aşırı derecede gürültü çıkartır. Ben Mazda'da bunu gördüm. E, motor takozunun olmayışı motorda sanki yatak sesiymiş gibi böyle daha farklı ona benzer bir sesle karşılaştım. En son e, motor takozunun ölü olduğunu gördüm. Onu söktüğümde değiştirdim. E, motorda gayet ses, seda kesildi. Şanzıman takozu da olabilir. Bunlarla şanzımana bağlantı olan bölgelerde bunlar motor koruma muhafazası eğildiğinde e, egzoza sürtebilir, e, kartele değebilir. Bu esnada motor çalıştığında e, bir tıkırtı, sibop sesi, motor yatak sesi gibi ses gelir. Bu da çok önemli. Egzoz askı lastikleri, egzozun çatlak olması, e, egzozun bağlantıları, egzozun gövdeye egzozun gövdeye sürtmesi, e, tıkırtı, bir boş teneke sesi. E, bunlar da araçtan gelen seslerdir. Arka hissetmenin gevşek olursa ses yapar.
Motor kısmında tekrar dönelim. Genelde e, izleyiciler ve müşteriler şikayetleri değişik sesler geldiğini. Tabii bu sizin aracınızla bir başkasının aracındaki ses aynı olmayabilir. Bazen telefonla dinletiyorlar. E, doğru tespit olabiliyor bu. Bazen o tespitler yanıltabilir. Hemen e, bu şekilde yola çıkmak gerekmez. Aynı sesi birkaç usta aynı şeyi söylüyorsa o zaman o, o ses o bölgeden geliyor demektir. Motordan gelen sesler konusunda e, filtre bağlantılarında gevşeklik olursa ses yapar. Özellikle bir uğultu veya motorun üzerindeki motor kapağı dediğimiz koruma kapağı, o soket, e, onun bağlantı yerlerindeki plastikler arızalandığı zaman, aşındığı zaman ses yapar. Akü bağlantısı gevşek olduğunda araçtan sesler gelir. Bu da sesler gelir. Bu da sizi yanıltabilir. Hava filtresinin birçok hava filtresiyle karşılaşıyorum. Mandalları, işte vidaları, buna benzer bağlantı elemanlarında sorun olduğu için arabanın hem düzensiz çalışmasına neden oluyor, hem de ses yapmasına sebebiyet veriyor. Bunlara dikkat edilmesi gerek. Birçok arabada mesela ön farlarda gevşeklik olduğunu, panjurda, tamponlarda gevşeklik olduğunu gördüm. Bundan dolayı araçlar e, müş-, sürücü e, farklı bir ses olduğunu zannedip motor söktürenleri gördük. E, tamircinin de tabii işine geldiği gibi. E, bunlara dikkat edin. Arızayı tespit edin. Arızayı tespit ettikten sonra uygulamaya geçin. E, askeriyede bir kural vardır. Birçok kişi bilir. Araçların kaputunu açtığınız zaman Gestay yazar. O formülü muhakkak uygulamanızı öneririm. Söyleyeceklerim bu kadar. Bu haftaki videomuz bu kadar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.